Değerli arkadaşlar, yönetmenliğini merhum Mustafa Akad'ın yaptığı Çağrı filmini izlemişsinizdir. Film, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocukluğuyla, gençliğiyle vahiy aldığı ilk an ile başlamamaktadır. Yönetmen merhum Mustafa Akad, filmin Medine döneminden, Hudeybiye sonrasından Efendimiz Aleyhisselam'ın Bizans'a, Mısır'a, İran'a mektup gönderdiği aşamadan başlamıştır.
Bu mektupları Hazreti Muhammed yazdırttı. Bütün dünya ülkelerini İslamiyet'e çağırıyor. Pers kralı Kisra'ya, Bizans İmparatoru Herakles'e, İskenderiye Patriği Allah sizinle beraber.
İlk kadrajda fonda hepimizin hafızasında olan o meşhur film müziği kum tepelerinin üzerinde üç atlı aynı istikamete ilerlemektedir. Bir müddet beraber ilerleyen atlılar daha sonra üç ayrı istikamete gitmektedir. Biri Bizans'a, biri Mısır'a, biri de İran'a.
İran İmparatoru Kisra.
Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını anlatan bir film için çok anlamlı bir başlangıçtır. Çünkü Peygamberimizin mesajı sadece Mekke'ye ya da Medine'ye bağlı değildir. Cenab-ı Allah alemlerin Rabbidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmettir. Mesaj sadece Araplara değil, tüm insanlığadır. sekiz milyar insanın saadetini isteyen milli görüşler olarak Türkiye'nin hem toplanma merkezi hem de dünyaya açılan kapısı olan İstanbul'da yaşayan milli görüşler olarak bu şehrin on altı milyon insanla ulaşmakla mükellefiz. Çalışmalarımızı, planlamalarımızı, temaslarımızı bu anlayışla yapacağız. Bu şehrin milli görüşçü veya değil, iyi ya da kötü, genç ya da yaşlı, kadın ya da erkek, partili ya da partisiz her insana ulaşacağız. Türk, Kürt, Alevi, Sunni, sağcı, solcu, dindar, seküler, kadın, erkek her insana ulaşmak mecburiyetindeyiz. Bizler önce ahlak ve maneviyat diyen bir hareketin mensuplarıyız. Biz sekiz milyar insana sözü olan bir hareketiz. Biz Müslüman olsun ya da olmasın, sekiz milyar insanın bu dünyada insan onuruna yakışır bir şekilde yaşaması için gayret gösteren bir partiyiz.
Hatırlayacaksınız. Milli görüş karanlığın hakim olduğu çift kutuplu dünyaya doğmuş ve Anadolu'nun dört bir yanında güneş gibi yükselmişti. İğne bile yapılmaz denen dönemde ağır sanayi hamlesi başlatılarak ülkemizin her tarafında her gün fabrikalar açılmıştı. Denk bütçe yapılmıştı. Denk bütçe yapılırken aynı zamanda bugün bile hatırlanan Cumhuriyet tarihinin en yüksek zamları yapılmıştı. İçeride asırlık hizmetler ve projeler hayata geçerken dışarıda Kıbrıs'ı emperyalistlerin elinden kurtarıp D sekizi hayata geçirmiştik. Müslüman liderlerin yan yana gelerek sorunların konuşulabileceğini tüm dünyaya göstermiştik. Biz bu tarihi icraatları yaparken de ülkemizin durumu bugün olduğu gibi güllük gülistanlık değildi. Asla karamsar ve umutsuz olmayın. Hiç şüpheniz olmasın, bu başarıları tekrar hayata geçireceğiz Allah'ın izniyle. Gençler, umudunuzu asla kaybetmeyin. Hiçbir yere gitmeyin. Siz bizim gözümüzün nurusunuz, siz bizim geleceğimizsiniz. Size söz veriyorum. Sizlerle birlikte yaşanabilir bir Türkiye idealini gerçeğe dönüştüreceğiz. Bize önemli bir görev düşüyor. Yeniden Büyük Türkiye'ye inanmak ve bugünün şartlarına teslim olmamak. Bundan sonrası inşallah adil bir düzen ve yeni bir dünya olacaktır. Allah'a emanet olun.